Çukurova Birlik, Tarsusgücü, Süper Amatör Küme Mücadelesi maçın ikinci yarısı oynanıyor. Çukurova'nın Dodo'nun Doğukan'ın attığı golle 1-0'lık üstünlüğü var.
İyi oynuyordu. 10 kişi kalmasaydı yenerdi bence.
Diğer maçta da öyle olduydu aynen.
Aynen o eşek gibi oynadı.
Emrecan mı o 2 numara? Bravo Emrecan. Emrecan gitti. Karşıladılar bunu. Hıdır. Şimdi sağ tarafta. Çocuğun ismi ne? Yusuf mu?
Vallahi hiç bilmiyorum ya.
Kaç? Çocukları tanıyan birinin yanına geçsin keşke.
Hey bak şunlar tanıyor. Hocam şunlar Anılgil tanıyor.
Kimler tanıyor? He?
Onlar tanıyor.
Tanıyor mu?
He.
Şu futbolcuların isimlerini bana biraz öğret. <laughs> Hepsinin bir kısmını biliyorum ben.
Ben biliyorum.
Hepsini biliyorum.
26 kim?
Isınan da Ersin abimiz.
Miraç kullanıyor. Atışı ileri doğru gönderdi. Sergen'den sekti. Yusuf. Korner. Korner atışı Tarsusgücü sağ taraftan korner atışını kullanıyor.
Evet biz de gidelim. Abi biz izleyeceğiz ya.
İçeri doğru bir orta. Kaleci yumruklarıyla Nedim uzaklaştırdı Onur'dan.
Niye acele ediyorsun lan?
Şimdi 6 numaralı oyuncu uzaktan isabetsiz oldu vuruşu.
Uğurcan da faul oldu. Topa çıkan şu anda bak. Kaleye gitmedi daha.
Emre Çakır Bey, Doğukan. Taç. Nasıl tanımıyorsun sen, bu takımda oynamıyor musun? <laughs> Onur sağa doğru döndü.
Ata.
Kadirhan. İleriye doğru bir top. Cihan karşıladı. Sergen. Sergen içe doğru oynadı. Hulusi. Şimdi Doğukan. Offside olması lazım sanıyorum. Evet.
Atan!
Offside.
Atan!
Ahmet Taşkıran kullandı atışı. İleri doğru. Yusuf karşıladı. Şimdi Sergen uzaklaştırdı topu. Ahmet Taşkıran'a kadar geldi top. Ahmet uzaklaştırdı. Birkan çıkıyor. Cihan'la beraber Cihan vurdu. Hıdır. Faul. Hulusi'nin faulü. Offside mi? Murat kullanıyor offside atışını. Geriye doğru gönderdi topu.
Şimdi sağ taraftan Çukurova Birlik atağa gelişmeye çalışıyor. Onur, Emrecan. Emrecan uzaklaştı Hulusi'ye doğru. Murat karşıladı. Onur aldı. Murat'ın müdahalesi. Şimdi Cihan pası. Onur araya attı. Doğukan'a geçmedi. Yusuf bırakmadı. Sinan. Mirkan. Veys mi? Veys'ten Sergen. Sergen Yusuf mücadelesi. Sergen yerde kaldı. Faul. Onur kullandı atış içeri doğru. Şimdi Kadirhan Cihan mücadelesi. Taç. Taç atışı Murat kullanacak. Murat.
Murat Hoca kulübü. İşte o hangisi hocam? Murat Hoca mı yoksa şey mi? Sadık mı? Sadık heyecandan oturamaz diyor.
Emrecan. Hulusi taç. Birkan.
Şöyle sağladık. Sabah servisten yaptım.
Emrecan. Cihan'dan Hulusi.
Efendim abi?
Hulusi'den Doğukan'a iyi top. Doğukan sağa doğru biraz arkasında kaldı Hulusi'nin. Hulusi. Şimdi Onur geldi. Onur ortasını yaptı. Kadirhan uzaklaştırdı. Sakatlık anı.
Oynanabilir o zaman. Onlar çıkmıyor muydu? Bir de bunların Karaca'yla maçı var da. Çukurova'da. Mutlak yenmek zorunda yani. Şimdi biz Müslüm abi aldık. Ertem'e maçını oynatamayız değil mi? Oynatırsın. Oynatamıyorsun abi. Ha Ertem'e.
Evet, gol verdi hakem. İtiraz var. Uzun bir top içeri doğru.
Hemen aldı iki ayaklarını.
Sinan indirdi. Gol pozisyonu gerilerden vuruş az farkla out oldu. Uğurcan.
E tamam işte.
Nedim kullanıyor alt atışını.
Anladın mı abi?
Abi beni aramışsın.
Nedim.
Alamayacaktık.
Kadirhan.
Eğer alamazsa ben derim söz verdim.
Yeni gördüm abi vallahi. Bu telefon bozuk dediğim gibi.
İkinci maça çıkmadı.
Kara kırıklar sıktı.
Kadirhan döndü.
Kırıklar sıktı.
Geçmeye çalışıyor.
Bir tane yenek.
Şimdi önde kaldı top. Sol tarafa güzel bir pas Murat.
Takım hataya yapmadı.
Murat ortasını yaptı. Gol pozisyonu. Mehmet attı golü.
Bıraktı topu arada birine ve gol geldi. 1-1 oldu. Çukurova Birlik 1, Tarsusgücü 1.
Güzel bir orta yaptı ama çocuk. 8 geliyor ha.
Onur sola doğru döndü.
2 numarayı o tarafa.
Doğukan. Sergen çıktı sol taraftan. Sergen ortasını yaptı. Miraç'a doğru. Miraç aldı topu. Onur. Hıdır. Cihan. Out. Onur kullandı içeri doğru. Bir kafa vuruşu. Out. Sinan. Karşısında Cihan. Sinan sıyrılmaya çalışıyor.
Cihan bırakmaz. Geçemez. İmkansız.
Out. Ne yaptı orada? Banko mu oynadı sonradan?
Ya normalde ilk 11 oynuyordum. Dün sonra yedek attı. Ama girdim yani.
Sergen. Tanıyor musun 8 numarayı? 8 numaralı oyuncu. Bir Hıdır bırakmadı. Şimdi Kadirkan. Oyuna devam ediyor. Taç. Doğukan. Uzaklaştırdı. Top taç. Torpil işliyor mu? 8 numaralı oyuncu sağa doğru döndü. Emrecan geldi oradan.
Hep senin yüzünden ha. Adamla ben kavga ediyorum. Hep senin yüzünden. Bak bak. Bana bak bana bak. Hayır o değil değil. El olan el.
Onur.
Tufan. Varlık gücüyle maç yapıyoruz. Adamlara kendimi tanıtmak için yırtıyorum.
İçeriye orta.
Adam korner.
Miraç.
Yok he. Mersin FK korner. Şey out.
Sağ tarafa bir top. Tehlikeli bir şekilde gelişiyor. Çukurova Birlik ata. Bir müdahale geldi.
Kırmızı kart. Kırmızı kart hocam bu. Kırmızı hocam. Çıkar kırmızı.
Faul verdi hakem. Orada içeride dışarıda.
Hocam kırmızı ha bu.
Dışarıdaymış demek ki.
Tamam tarz gücüymüşüz.
Free kick.
Tamam biz tarz gücü. He.
Faul atışını Sergen kullanıyor. Sol sağ taraftan Sergen bıraktı. 10 numaralı oyuncunun vuruşu out oldu. Onur out. Sergen.
Sinan. İçeri doğru bir top. İçeriye doğru tehlikeli bir pozisyon. Son anda Cihan çıkarttı. Sergen. Onur. Onur'dan Sergen. Sergen çıkıyor soldan. Pası. Şimdi ileri doğru bir top.
Haydi.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz abi.
Uğurcan yerde kaldı. Alper. Alper bu arada bir sarı kart görüyor. Uğurcan ortaladı içeri doğru. Defans çıkarttı bu topu Onur. Onur'un pası. 68 kim?
Sen yeni geliyor.
Çukurova'dan 68. Kadirkan. Bırakmadı Ceyhun. Onur'dan 68 nolu oyuncu. Şimdi Onur sağ tarafa Emrecan'a döndü. Emrecan gitti sağ taraftan. Ortasını yaptı. Bir müdahale. Korner. Yerlerden bir vuruş. Defanstan sekti. Sağ tarafta Onur'un önünde kaldı. Taç.
Murat Lan çık lan 6 numara, sen ondan önce çıktın. Vallahi alır ondan önce.
Alper Taç.
Ettiler ettiler gol attı adam. 60. 6.
Cihan. Onur. Reis. Sinan. Sinan Sergen mücadelesi. Sergen. Reis'in önünde kaldı top. Araya attı. Doğukan karşı karşıya. Doğukan. Doğukan attı golü. 2-1 öne geçti Çukurova Birlik. Doğukan'ın gol sevinci. Bu arada hakeme itirazlar var. Tekrar başladı maç. 2-1'lik Çukurova Birliği'nin üstünlüğü var ikinci yarıda. İleriye doğru bir top. Şimdi Cihan uzaklaştırdı topu. Hıdır.
Gülşen yerde kaldı, faul. Onur. Miraç. Onur. Pası.
Tekrar şöyle geç.
Emrecan. Doğukan'a doğru bir top attı. Yusuf var orada. Yusuf. Sinan. Sinan'dan Mehmet.
Gel abi gel abi. Gel abi.
Şimdi Kadirhan.
Abi. Arabasını birazdan keseceğim. Bak bak bıçağı hazırladım bak. Bak abi bak.
Sol tarafa bir top.
İlker abi.
Hulusi girdi araya. Şimdi tekrar Hulusi.
Yaptı abi.
Hulusi sağdan gidiyor.
Offside'ı korner verdi, golü yedik. Beni adam çekti.
Ne tehlikeli gelişi Çukurova Birlik hata. Doğukan bu topla. Doğukan önünü boşaltmaya çalışıyor.
Tarsusgücü Çukurova Birlik 2-1 önde şey Çukurova.
Geçmedi pası. Uzaklaştırdılar taç.
Bence
Lazım ama.
He?
48 geçiyor. Navigasyona göstermiyor.
Doğru yolu bulmuşsun, sen büyük hoca olacaksın.
Alper.
Guardiola gibi. Seçimin güzel abi. Abi bana abi ben.
Onur. Uzaklaştırdı. Şimdi uzun bir top ileri doğru. Kaleci Nedim'e kadar gidiyor bu top.
Sıkıştıra gel niye?
Nedim.
Abi sen dün demedin mi Ender'den olmaz? Abi. Abi.
Faul. İleri gönderilen top. Şimdi Doğukan aradan Alper. Alper sürmeye çalışıyor. Geçti iki oyuncudan sıyrıldı. Şutunu attı. Defanstan döndü Alper. Yine sağa doğru gönderdi. Son anda Murat kesti topu. Onur. Kaç.
Bir orta. Doğukan. Geride 68 nolu oyuncu geldi. Sürmeye çalışıyor. Süramadı. Sinan'dan Yusuf. Tekrar Yusuf. Doğukan. Sergen'e bırakmak istedi. Yusuf kapattı orayı. Sergen yerde kaldı. Faul.
Yani aynı şaka aynı durumu değil mi? O anlamda dedim. Yani
Taç.
Einstein Einstein muhabbeti
Kadirkan. Kadir. Alper. Alper'in pası Sergen. Alper. Sergen. Sinan. Sergen. Doğukan atmak istedi, geçmedi. Ahmet. Faul. Sarı kart. Miraç geldi. Miraç. Uzaklaştırıldı top. Bu karşılaşma sona erdi. TARSUSGÜCÜ 1, Çukurova Birlik 2.